Merhaba arkadaşlar. Bugünlük öyle bunların videosunu çekeceğiz. Bebek Shark niye? Resimi çizeceğim. Evet. Ha tamam. Neyse birazcık TFT ile oynayalım. Ya da TFT. TFT <laughs> kafası. Arkadaşlar hala dev TFT'yi görüyorsunuz. Dev TFT güzel değil. Hala dev TFT'yi görüyorsunuz. Evet. Dev TFT'nin bu yası.
Sevgililerim.
Arkadaşlar videoyu donduruyorum. Arkadaşlar videoyu... Oh. Mektubum mu gelmiş yoksa? Ne varmış burada? Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bu ne? Hemen benim odama gidip en sağa çekmeceyi aç. Arkadaşlar, Bebek Shark'ın da odası var. Dur Bebek Shark. Mektubum mu var? Aa, TFT. Arkadaş, videoyu donduracağım. TFT kayboldu. Hemen buldum arkadaşlar. Gidiyorum şu an Bebek Shark'ın odasına. İşte bu yası. En sağdaki çekmeceyi aç diyor. Bu yası en sağa. Hemen bunu aç. Bu ne? Ah, beyaz telefon. Yine bakalım. İşte kıyılmış. Bakın arkadaşlar. Neyse ama boş verelim. Hemen bunu aç. Açtık zaten. Neyse, bunu da yanına bırakayım. Ah. Arkadaşlar, Bebek Shark'ın ne demek istediğini anladım. <sighs> Neyse arkadaşlar, bu video bitti. Bu kadar. Bay bay.